Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Hakmar Express 31 Aralık aktüel ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yine dolu dolu bir Hakmar kataloğu var. İlk olarak başucu sürahisi 1 litrelik ve cam bir ürün. Fiyatı da 4,95. Sunum kaseleri olacak 22 santim çapında, yine cam bir ürün. Fiyatı da 12,95. Lazer ağızlı soyucular gelecek Fame Kitchen markasından, fiyatları 14,90. Cem'den balık tavası olacak çift taraflı 32 santim çapında, fiyatı da 59,95. Cem'den bir de Ares serisi 7 parça tencere tava seti gelecek. 20, 24, 26 santim 3 tencere, bir de 26 santim tava 269,95. Metal rende çeşitleri olacak yine Fame Kitchen'dan, adet fiyatı 19,95. Güral Porselen'den porselen çay seti var. Tabakları porselen 12 parça 6 kişilik, fiyatı da 49,95. Kilitli saklama kabı çeşitleri olacak cam 1200 cc, adet fiyatı 17,50. Rooc markasından hamur şekillendiriciler 4,95. Mutfak çakmakları olacak 7,95. Plastik ev gereçleri gelecek, mikser kapları, badyalar her biri 6,95. Metal çırpıcı çeşitleri var 11,90. Ahşap tabure gelecek demonte bir ürün, renk seçenekleri var. 36 santime 41 santim, fiyatı da 49,95. S-Link'ten led ışıldak gelecek 36 ledi var, fiyatı da 79,95. Ahşap sehpa çeşitleri olacak yine demonte ürün. 44,5 santime 46 santim, her biri 59,95. Keçeli ütü masası kılıfları olacak %100 pamuklu kumaştan, lastikli, yıkanabilir. Fiyatları 14,95. Yuvarlak pike peçeteler var renk renk 5,95. Erkeklere kışlık terlikler gelecek 40-44 numara arası 5,95. Yine S-Link'ten Powerbank var 10.000'lik, fiyatı da 99,95. Baskılı saçaklı havlular olacak, farklı renkleri var. 60 santime 40 santim, adet fiyatı 4,95. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. 1-10 yaş arası çocuklar için alt eşofmanlar olacak, cepli ürünler 10,95. Kadınlar için termal külotlu çoraplar gelecek 8,50. Kadın ve erkekler için yün çoraplar 9,95. Kız ve erkek çocuklar için panduflar olacak 31-35 numara arası 22,95. Yine kız ve erkek çocuklar için düz atletler var 9,95.
Kadınlara ev içi kışlık çoraplar gelecek 8,95. 3-11 yaş arası erkek çocuklar için ikili külot takım 9,95. Kız çocuklar için de üçlü külotlar var 12,95. Kız ve erkek çocuklar için ikili boxer'lar da olacak 9,95. Çocuklara kadife taytlar var 5-12 yaş arası, farklı renkleri var 14,95. LOL sürprizli tabaklar, bardaklar olacak altılı takımlar 4,95. Batman'li LOL sürprizli lisanslı balonlar var 4,95. Kutulu puzzle'lar gelecek 230 parça, çeşitli manzara görselleri var. Fiyatları 13,95. Oyuncak abi bebek var, kelebek deniz kızı. Her biri 16,95. Oyuncak bultak oyuncaklar var. Bahçeli ev 19,95, kamyon 29,95. Oyuncak et bebek olacak banyo küvet seti ile 44,95. Oyuncak jip gelecek 24,95. Uzaktan kumandalı arabalar var 29,95. Yemek seti de var oyuncak 16,95. Hakmar Ekspresleri 31 Aralık'ta gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.